Herkese selam. Bugün sizleri Niigata'ya götürüyorum. Yine dış ses olarak bu şekilde biraz anlatmaya çalışacağım. Gittiğimiz mekanların hepsini de açıklamaya yazmış olacağım. İsterseniz oradan kontrol edebilirsiniz. Öncelikle Shinkansen'e gitmek üzere minik bir sabah kahvaltısı alışverişi yaptım ve Ueno'da buluşma mekanına gidiyorum. Biletlerimizi aldık. Bu bir tur gezisiydi bu arada. Birkaç insanla beraber olacağız o yüzden tur boyunca. Ve yanımızda yeni kankimizle Filipinli birisi. Kısa bir yolculuktan sonra sanıyorum 2-2,5 saat gibi bir yolculuktan sonra Echigo Yuzawa istasyonuna vardık Niigata'daki. Böyle bir sürü hediyelik eşyaların satıldığı dükkanlar falan var ve güzel bir yeşillik karşıladı bizi. Biraz daha dolandıktan sonra istasyondan çıktık. Normalde öğle yemeği saatiydi bu saatler ama biz aykırılık yapıp şuradaki gördüğünüz yamaca tırmanmaya <laughs> karar verdik. Böyle harika bir doğanın içinden geçtik. Size bol bol doğa göstereceğim zaten bu gezide. Ve burada bir teleferik olduğunu öğrendik. O teleferikle bahsettiğim yamaca çıkmaya, dağa çıkmaya karar verdik.
Şu an dünyanın en büyük teleferiğine bindik. Dağın tepesine gidiyoruz. With Nurullah ve yeni kankimiz, adını söylemeyeyim şimdi. <laughs> Tatlış bir kadın.
Japonya'da bence yapılması gereken güzel şeylerden biri bir yerlerde mutlaka teleferiğe binmek. Çok eğlenceli oluyor. Bu teleferik biraz pahalıydı çünkü biz normal 200, 300, 400 yen gibi bir şey verip tepeye çıkıp tekrar ineceğimiz bir şey sanıyorduk. Meğersem tepeye çıktığımızda yapılacak daha bir sürü şey varmış. Tabii bizim zamanımız kısıtlı olduğu için pek bir şey yapamadık. Aslında bir şey yaptık, onu göstereceğim şimdi. İnsanlar otobüse biniyordu o tepeye çıkmak için. Biz de niye otobüse biniyorlar ya deyip otobüse binmedik. Ve ondan sonra o tepeye yürüyerek ve söylenerek çıktık. Tepeye çıktığımızda bu böyle küçük kanomsu şeye binip, Türkçesini bulamıyorum şu an onun. Tepede videosu çok kısa olacak ama buna bindik. Aşırı eğlenceliydi. Videonun kısa olmasının sebebi Nuri'nin video çekiyorum sanarken video çekmemesi.
Daha uzun sürsün isterdim.
Çok güzeldi gerçekten. Böyle 3 dakika 4 dakika falan yamaçtan aşağı kayarak gidiyorsunuz.
Şuradan aşağı indik. Karşım ne? <laughs> Hız treni.
Harikaydı.
Abi.
Ve sonra tekrar tepeye bunlara binerek çıkıyorsunuz. Bayağı ağır işlediği için biz otobüsümüze geç kaldık ve bizi beklemek zorunda kaldılar.
Ben inmelik oldum ya. Terledim. Bayağı jungle'ı geçiyoruz.
Ay burada neler varmış.
Niigata normalde bu arada soğuk bir bölge.
Pembiş pembiş. İlk defa bindim ben bu alete bu arada.
Kar festivalinin falan yapıldığı bir bölge. Ben ilk kez yazın gittim. Öğrenciyken kışın gittiğimde gerçekten hücrelerime kadar donmuştum. Bu kadar nemli ve sıcak olabildiğini görmek beni şaşırttı. İnanılmaz, yani videoda renklerin yansıtılmadığı inanılmaz güzel bir yeşil rengine sahip Japonya bu tür yeşillik alanlarda. Burada da ışık tüneli gibi bir adı olan bir tünele girdik. Benim açıkçası hiç ilgimi çekmedi. Çünkü yani tünelin içinden gidiyorsunuz bayağı bir uzun süre. Arada çıkabileceğiniz yerler var. Bu tür manzaraları görebiliyorsunuz. Tünelin içinden gitmenin bir manası yoktu yani benim için açıkçası. <laughs> Tünelin sonunda bir ışık var. Adı da oradan geliyor zaten. Orası daha çok işte burası. Böyle ayağınızı suya sokabildiğiniz, herhalde o şelalenin suyundan falan olsa gerek. Bayağı serin bir su. İnsanların böyle dolaşabileceği küçük bir alan var. Alanı göstereceğim birazdan. Ucunda durup insanların fotoğraf çekildi. Aslında fotoğraf çekilmelik bir alan. Tam olarak şurada durup fotoğraf çekildikleri bir alan. Benim pek ilgimi çekmediği için açıkçası. En favori karakterim buydu. En güzel poz kesen kişiydi kendisi. Niigata'nın bu arada pirinci ünlü. O yüzden bol bol pilav tükettik. Ve pirinci ünlü olduğu için tabii sakesi de ünlü. Pirinçten yapılan içkileri de ünlü.
Japonya'da gezmenin en güzel yanı değişik tatlı şeyler bulabilmek. Bu mesela soldaki sobalı çikolatalı cookie. Sağdaki de bambu kömürlü mü? Kömürlü mü? Bambunun kömürü mü olur bilmiyorum <laughs> ama bir cookie. Allah'ım çok güzel. Ve böyle bir yerdeyiz.
Arada böyle kendim susacağım. Çünkü videolarda da anlatmışım çekerken. Ya müthiş bir doğaydı gerçekten. Şu yeşile bakar mısınız? Mükemmel. Ve otelimize geldik. Ryokan, yani Japon tarzı bir otelde. Çok güzel. Kesinlikle tavsiye ediyorum Japon tarzı otelleri. Otelin içine girdiğiniz an ayakkabılarınızı çıkarıp buradaki kutulara koyuyorsunuz zaten.
Hi.
Otelin içinde tamamen çıplak ayaktasınız. İsterseniz çorapla, fark etmez. Burada açıklamalarımızı dinleyip otelin koridorlarından geçip otelimize giriyoruz, odamıza.
Dolabı, kettle, bardaklar ve banyomuza bakalım.
Oh! Totolu bir tuvalet. Havlular, kurutma makineleri. <gasps> Kocaman televizyon var. Manzaraya bak. Oh my god. Buraya çıkabiliriz.
İnekler.
<laughs> Oha. Oğlum hiç 2 kişilik değil bu oda. Bildiğin 10 kişilik. Çok.
Birazdan Nuri ile kendimizi çekmeye çalıştığımız saçma görüntüler oluşacak. Güya video için. Daha sonradan editlerim diyerek çektiğim saçma konuşmalardan ibaret bir video olacak, üzgünüm.
Aynı anda yemek yiyerek gidiyoruz. Ay falan birbirimize. Konuşuyoruz ya. Konuş, çok eğleniyoruz. Nasıl da lezzetli. Ay, manzara. Dışarıdan nasıl görünüyor? <laughs>
Ve müthiş bir havai fişek gösterisi izlemek üzere tekrardan otelimizden çıktık. Chickenlarımızı aldık ki hiçbirini yemedik çünkü devasa bir bento yemek kutusu verildi bize. 2 saate yakın yanlış hatırlamıyorsam havai fişek gösterisi izledik. Bu şekilde insanların yere örtü serip takıldığı alan da var. Bizim gittiğimiz masalara oturulmalı alan da vardı. Çok çok büyük bir yer ve tıklım tıkış doluydu. Hiç boş bir yer yoktu. Buralar biletli zaten bu kısımlar. Her ne kadar havai fişek işte kuşlara yazık falan diye üzülüyor olsam da Japonya'ya gelen herkes havai fişek hayranı oluyor maalesef ki. Evet, çok bencilce bir şey ama yani zaten büyük ihtimalle kuş bırakmayan bir millet varsa Çinliler ve Japonlardır herhalde bu havai fişek gösterileriyle. Yani bırakmıyorlar, yapıyorlar. Yapmışlarken de izliyoruz diyeyim yani, ne diyeyim. Bitmeyecek bir olay çünkü bu. Bu havai fişek gösterisinde sadece kuşlar değil, tahminimizce denizdeki balıklar falan da öldü yani. Bayağı denize yatay, denize düşecek şekilde falan da bayağı havai fişek atıldı. Tek bir canlı kalmayana kadar 2 saat boyunca <laughs> takır tukur yani havai fişek attılar. Ama çok güzeldi. Şimdi size güzelliğini göstermek istiyorum. Bu kısım biraz uzun olacak. Çünkü 2 saati özetledim burada size. Buyurun.
İnternet yok ki. Ben bu amcayı kanalıma istiyorum. <laughs> Her şey yorum yapan bir amca var yanımızda da şu an. Bir dinleyin. Göstereyim size şöyle.
Nasıl anlıyorlar ya? Ben hiçbir şeye benzetemiyorum. Aa! Aa, 48. Niigata 48, AKB 48 grubu.
Yes.
<laughs> Karşım hepimizi izleyen göz.
Şuradan bir şey çıksın.
Tövbeler. Benim favorite amcam şurada ışık tutan. Şimdi çöpler toplanıyor. Ve şu kalabalık. Nasıl gideceğiz Rabbim yardım et.
Bugünü bu şekilde sonlandırdık. Otelde hemen güzelce bir onsenimize girdik, hamamıza girdik, hamamımıza.
Abi.
Ondan sonra abur cuburlarımız akşama kalmış oldu.
Ay.
Süt, dondurma, tüketebileceğimiz kusana kadar her şeyi aldık ve yukatalarımız içinde bir şeyler izleyerek gece tüketimi yaptık.
Benim mi? Bu üzümü de çok sevdim ya.
Aynen.
Neydi bunun ismi?
大学までそのために宇宙の勉強する学科に行ってバリバリ働いてるのを見ているから、うん、女性だから。
Sonrasında harika maskelerimizle
何人かいました。
Gözleri miydi? Tepedeki gözler miydi? Öyle bir film var, hatırlıyor musun?
Aa, yok bilmiyorum.
やっぱり 皆さん
Ona mı benziyor?
Bu tarz böyle yaratıkımsı adam.
短い時間で自分の魅力。
ve bir sonraki günün sabahındayız. Klasik Japon oteli kahvaltısı. Normal bir yemek gibi oluyor aslına bakarsanız yine Japon kahvaltıları bilmeyenler için. Burada tofu güzelce kaynıyordu. Bu tofu gerçekten çok güzeldi. Benim için her zaman Türk kahvaltısı number one olduğu için. Ay harikaydı, mükemmeldi, of müthiş bir kahvaltıydı falan demeyeceğim asla. Güzel, normal.
Koyayım mı şimdi şeyi?
Yani.
Koy.
Tohumu?
Bence bir
Ve asla ilgimi çekmeyen bir tapınaktayız bu kez yine. Tavsiye bile etmeyeceğim çünkü herhangi bir yerde görebileceğiniz herhangi bir tapınaktı. Belki çok iyi bir tarihi falan vardır, bilemeyeceğim. Tapınaktansa biz etrafı daha çok sevdiğimiz için etrafta gezindik zaten. Tabii doğası harika oluyor bu tapınak etraflarında. Zaten yağmur falan da yağdı. Yani gördüğünüz gibi dümdüz bir tapınak. Her böyle turda falan koymaya hiç gerek yok. Daha çok dükkan falan gezdik.
İçeriye bakacağım ben.
Yine tüketebileceğimiz her şeyi tüketmeye baktık. Ben buradan birkaç böyle hediyelik eşya aldım Tokyo'ya dönerken.
Evet, Nuray şimdi kahve alacak. <laughs>
Ve burası bir yürüyerek yemek mekanıydı. Yürüyerek yemek ayrı bir olay Japonya'da. Normalde yapılan bir şey olmadığı için. Bu tarz mekanlarda yürüyerek bir şeyler yiyebileceğiniz çeşitli dükkanlar var. Genel olarak tabii ki balık ağırlıklıydı.
Burası tam Kore şey değil mi?
Niigata'da bir yandan bir de karides meşhur. Taze deniz ürünlerinin olduğu bir pazardı. Biz de buradan bir şeyler aldık tabii ki. Yemediğimiz tek bir an yok. Böyle market gezmeyi sevenler varsa harika görüntüler olabilir onlar için. Ben çok seviyorum. Ve neyin ne için kullanıldığını da bilmiyorum.
Aynen.
Gözüme kestirdiklerimi alıyorum. Sonradan bakıyorum ya da kendi kafama göre yapıyorum falan. Asla hoşuma gitmeyen deniz kabukluları.
Pis çünkü. Yok, hiç gitmez onun tadı. Köz mısır, köz mısır, köz mısır.
Tatsız esprilerimle dolu bir video olabilir. Çok üzgünüm. Ve yine <clears throat> yollara düştük. Bu kez bir Japon balığı tesisindeyiz. Japon balığı üretiminin yapıldığı ve Japon balıklarını elleyebildiğiniz bir yer. Maalesef kaos dolu anlara şahit olacaksınız birazdan. Nuri ve benim Japon balıklarını ellediğimiz anın kayıtları var elimizde maalesef. <laughs> Burada balıkların nasıl yetiştirildiğini, bu türlerin nasıl çoğaltıldığını, nereden geldiğini bu türlerin falan onları öğrendik. Kaosla bırakıyorum sizi baş başa.
Bak.
Ay çok, çok cıvık. Çok cıvık bir hayvan. Balıklar yemiş.
Ya. Bir bakamayacağım galiba.
Şöyle bir elini sok bir önce azıcık. Kafalarına dokun.
Kocaman. Ya. Ay bir dakika.
Oğlum balıklara bir dakika diyemezsin.
Bir dakika oğlum, bekleyin. Yapamıyorum. Ya da.
Bir değ ne olur.
Ya.
Oğlum değmen lazım. Geldik buraya kadar, balığa değ.
No, no, no.
Bir daha nerede koi balığına değeceksin? Tam şuradalarken kafalarına dokunuver.
Ya.
<laughs> Vuruyor musun? <laughs> Dokundun mu?
Dokundum.
<laughs>
Ve yine burada biraz daha dolandık. Gezimizin sonuydu zaten, bu son gezilecek kısımdı. Biz de çocuğun parmağını balığın ağzına sokması ya da balığın çocuğun parmağını yediği bir sahne göreceğiz. <laughs>
Ağzına sokuyorum.
Ve size bir tavsiye, asla gittiğiniz yerlerin ünlü sobası, udonu falan denemeyin. Hepsi birbirinin aynısı. Görüşmek üzere, hoşça kalın.